Şimdi bu programımızda bir yenilik gerçekleştirdik ve sokağa çıktık.
Oh.
E, vatandaşlarımıza dedik ki Sayın Hocamız Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'na sizin de sormak istediğiniz bir sorunuz var mı? Onlar da bize sorular yönelttiler. Hemen ilk soru gelsin.
Ben de karaciğerde yağlanma var. Bir de şeker var haliyle. Beslenme olsun işte hayattaki zaten stressiz hayat olmuyor. Doktorun dediği stres yapma, işte şunu yapma bunu ama dedikleriyle uygulamaya geçince çok zor oluyor. Bunun için ne gibi önlemler alabiliriz?
Evet, yine konumuzla ilgili olarak.
E çok doğru bir yaklaşım. Üçüncü söylediği çok önemli. Yani en zor olan stres yönetmek bana göre. Bizim iyi hayat tavsiyemiz dört tane. Güzel uyu, stresini iyi yönet, beslenmeye dikkat et, yürüme, aktivite, egzersizi bırakma. Aktivite ve beslenme meselesi en kolay olanı. Biraz önce söylediğim gibi biraz boğazınıza hakim olursanız, biraz da adımlarınızı çoğaltmak için her şeyin üzerinde bir yere, bir yerden bir yere <laughs> böyle yürümeden gitmeyi bırakırsanız, çünkü yeni hayat bizi işte programın adı o, iki, bu iki şeye zorladı.
Evet, tabii.
Bir, gıda daha çok ve bol. Ucuz değil belki bugünlerde ama daha çok ve bol. Bundan yüz sene önce herkesin tel dolabındaki gıdanın beş katı gıda şu anda buzdolaplarında muhakkak ki var diye düşünüyorum. Ama e, şekerle sorudaki önemli nokta o. Şekerle karaciğer yağlanmasının beraberliği muazzam bir tehdit. Biraz önce söyledim.
Evet.
İkisi beraberse kalp damar hastalıkları ve hipertansiyona bağlı ölüm oranlarında neredeyse iki katına çıkan bir yükselme oluyor. Belki daha da fazla. Dolayısıyla hem şekerim hastalığım var, hem karaciğerim yağlı diyen birisi şeker hastalığını doğru yönetemeyen ve sağlığına dikkat etmeyen birisi anlamına geliyor.
Evet, hemen sıradaki soruyu izleyip cevaplandıralım. Buyurun.
Çok fazla kahve tüketmenin karaciğer yağlanması yaptığını duydum. Bu konu doğru mu? Bu konu doğruysa bu konu hakkında ne yapmalıyız?
Karaciğer yağlanmasıyla kahve e, tüketimi arasındaki ilişki çok sayıda bilimsel araştırmayla doğrulandı gerçekten.
Benim elimde de var bu notlar.
Karaciğer yağlanması azal, e, e, ile mücadelede kahve için demiyoruz ama kahve tüketen kişilerde karaciğer yağlanmasının bir ölçüde hafiflediğini görüyoruz.
Evet.
Günde bir iki kupa kahvenin hem karaciğer yağlanmasını kontrolde hem de safra taşı oluşumunu azaltma ihtimalini azaltma yönünde de bir desteği olabileceğini buradan rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, hemen sıradaki sorumuzu izleyelim.
Enginar yemek karaciğere iyi gelir diye bir e, söylenti var halk arasında. Bu acaba doğru mu değil mi? Reel bir durum mu? Bununla ilgili bilgilendirirse bizi mutlu olurum.
Evet, açıklamıştınız ama biraz daha detaylandırabilirsiniz.
Açıklayayım. Tabii ki bir daha söyleyeyim. Aslında enginarın biraz efsane olduğunu söylemek lazım. Bilim adamları diyorlar ki, bilimsel çalışmalar, enginar yiyenlerde karaciğer yağlanması daha azdır. Doğru olabilir. Doğrudur hatta. Enginar yiyen kişilerde yağlanmayla mücadele daha kolay oldu. Bu da doğru. Niye? Diyorlar ki bu enginarın posa gücünden kaynaklanıyor. Sinarin aslında o kadar etkili değil. Bana göre sinarin etkili olsun ya da olmasın, enginarı daha fazla tüketmekte fayda var. Bizim ülkemiz bir enginar cenneti, özellikle Ege bölgemiz bir enginar cenneti.
Enginarın posa gücü, içindeki vitamin, mineral gücü, antioksidan gücü, sinarin gücü, karaciğer yağlanmasına da sağlığın diğer alanlarına da kesinlikle faydalı. Biraz önce belirttiğim gibi bunun nedeni enginardaki sinarin isimli madde. Ee, enginarla zaten Meryem Ana otu da bulunan ve silimarin adıyla milk thistle diye e, eczanelerde karaciğer desteği olarak pazarlanan ya da saf silimarin halde ilaç gibi satılan ürünler içindeki silimarin, sinarinle akraba. Yani bir teyze çocukları, amca çocukları gibi düşünebilirsiniz.